Bir kere sezon sonu yaklaştığı için yerel federasyonlar daha az niyetli. İyi hakemlerini göndermeye daha az niyetli. Çünkü onlarda da rekabetin arttığı dönem, düşme kalkma, UEFA'ya gitme filan rekabetinin olma döneminde daha az hevesliler. Ama asli etkilerden biri bu Danimarkalı hakem Adana Demirspor maçındaki Danimarkalı hakeme birkaç tane tepki olmuştu hatırlarsan. Hem adamın işte Instagram'ına şununa bununa filan hem de bir iki tane böyle soru da sormuşlardı Danimarka'da hatırlar. Adam da gülerek, gülerek bir cevap vermeden geçmişti yanlarından. Ya Türkiye'de maç yönetirseniz böyle işte bir takım verdiğiniz kararlardan sonra bir takım huzurunuz bozulabiliyor gibisinden bir hakemler arasında bir konuşma olmuş. Ama asıl olay şu. Fenerbahçe Rangers maçındaki Hollandalı hakem vardı, VAR hakem. Bana göre o maçta çok net hatalar yapan kötü niyetli adama bayağı bir operasyon olmuş. Operasyon dediğim Hollanda'daki Türkler yani yüz yüze de bir şeyler söylemişler. Adamın mailini bulmuşlar. Instagram'ını bulmuşlar Fenerliler. Bu tacizlerin yanı sıra Fenerbahçe hakemi şikayet etmiş Seferin'e. Seferin de bu şikayet üzerine UEFA Hakem Komitesi'ne ya böyle böyle bir şey diyorlar, bir nedir filan. Adamın üzerine ciddi bir baskı yapılmış. Yani tabi bu tabi yayılmış yani UEFA Hakem Komitesi'nde de konuşulduğu için yayılmış. O yüzden de Vincic'te enteresan bir baskı vardı filan deyince genel hakemler arasında bunların hepsi UEFA çoğu UEFA kokartlı hakemler ve UEFA kokartlı hakemlerin içindeki bir nasıl diyeyim camiasının içinde bunlar konuşulmaya başlamış ve insanlar da artık gelmekten imtina eder. Yani hem zaten federasyonları hevesli değil hem verilen yüksek paralara rağmen hakemler de artık eskisi kadar hevesli değil.